Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taner Aykurt Hoca. Bugün yine önemli bir konuğum var. Rehberlik uzmanı, rehberlik koordinatörü, rehberlikte önemli bir isim Sayın Berivan Alt Hocam. Hocam hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün rehberlik adına sınava bir ay kaldı.
Evet, evet.
Kritik süre. Bu sürede neler yapacağız, neler edeceğiz? Ondan bahsedeceğiz. Öğrenci bu süreçte nasıl çalışmalı, neler yapmalı? Onlardan bahsedeceğiz. Hemen ilk sorumla başlayalım isterseniz.
Buyurun hocam.
Birinci sorum şu hocam. İşte sınava bir ay kaldı. Biz bu bir ayda net arttırmak için nasıl ders çalışmalıyız?
Evet. Şimdi hocam net arttıracağımız temel zaman dilimi aslında son bir aydır.
Evet.
Çünkü son bir ayda artık öğrenciler konularını belli bir noktaya getiriyorlar. Hatta konularını bitiriyorlar. Ne yapacaklar son bir ayda? Konular bittikten sonra dönüp deneme çözüyorlar.
Evet.
Denemeyle beraber aslında hocam eksik oldukları noktaları bulup direkt onları telafi etmeliler. Nerede eksikleri varsa dönüp hemen hızlıca konu tekrarı yapacaklar ve devamda sorularını çözecekler.
Evet.
Yalnız burada hızlı konu tekrarı çok önemli.
Evet.
Önceden mesela bir konuyu bir haftaya veriyorsak, şimdi kendilerine programlarına tekrar etüt saatleri koyabilirler. O etüt saatinde direkt orayı hızlı bir şekilde tekrar edip sorularını çözebilirler hocam.
Peki. Ben bu süreçte çok ders çalışmak istiyorum. İşte derece yapmak istiyorum işte, Türkiye'de.
Hı hı. Evet.
Nasıl ders çalışmalıyım? Deneme odaklı mı gitmeliyim yoksa eksiklerimi de tamamlamalı mıyım?
Evet. Şimdi hocam soru bankaları konuyu öğretir, denemeler net arttırır.
Evet.
Yani eğer derece yapmak isteyen bir öğrenci varsa artık çalışmalarında deneme odaklı olması lazım. Ne yapması lazım hocam derece odaklıysa? Günlük bir TYT denemesi, bir AYT denemesi mutlaka çözmeli.
Evet.
Bunları çözerken de hocam genelde derecelik öğrencilerde şu oluyor. İşte konu eksiğimiz yok. Evet, çoğunda yok ama eksik olduğu bir nokta bile olsa, küçük bir nokta bile olsa ne yapacak? Gidip orayla alakalı konu çalışacak ve orayı telafi edecek.
Evet.
Diğer bir nokta hocam, eğer bir öğrenci sınavda iyi yapmak istiyorsa son 5 yılın sınav sorularını çözmek zorunda. Bu olmazsa olmaz.
Evet.
Ayrıca hocam bunun dışında MEB'in örnek soruları var. MEB mesela soru havuzunu yayınladı. Yani bunlar çok önemli. Mutlaka mutlaka çözmeli.
Evet. Peki hocam. Yine diğer bir soru.
Buyurun hocam.
Öğrenci diyor ki çok çalışıyorum hocam ama sanki hiçbir şey yapamayacakmışım gibi.
Evet.
Bunun için ne söylüyorsunuz hocam?
Şimdi hocam şöyle. Ortada somut bir nesne olmadığı için öğrencide kaygı oluşuyor. Bir belirsizlik oluşuyor.
Evet.
Şimdi ne kadar işte 8 saat çalıştım, bunları yaptım diye bir madde ortaya koyabiliyor mu? Hayır, koyamıyor.
Evet.
İşte bu yüzden öğrencide kaygıya, strese neden oluyor. Ben sürekli öğrencilerime şunu söylüyorum. Diyorum ki en iyi olduğunuz dersin yazılısına girerken ben bu derste artık dört dörtlüyüm, çok iyiyim, 100 alacağım diyebiliyor musunuz?
Yani evet.
Diyemezler. Yani o yüzden zaten hiçbir derste dört dörtlük olunmaz. Dersler derya deniz. Şimdi bir derste bile bunu söyleyemiyorken Bizim tutup da bunu 4 yıllık konularda işte bir sınav dediğimiz hem TYT'sidir, AYT'sidir, binlerce soru tarzı, binlerce soru kalıbı varken bir öğrencinin ben oldum demesi zaten beklenemez.
Evet yani.
Şimdi bu söylenmediği için de hocam kaygıya neden oluyor.
Peki.
Ama burada mükemmel istemek yerine hocam şunu yapmalı. Mesela yazılıya girerken %100 biliyorum demiyor ama kağıdı eline aldıktan sonra, soruları gördükten sonra ne diyor? Ben bunların hepsini biliyorum. Ben bu sınavda çok iyi alabilirim diyor. O yüzden aynı şey sınav için de geçerli. Bundan dolayı hocam mükemmelin peşinde koşmasınlar, her şeyi öğrenmeye çalışmasınlar.
Peki.
Ne yapsınlar? Elinden gelenin en iyisini yapmaya odaklansınlar son bir ayda.
Peki, teşekkürler hocam.
Rica ederim hocam.
Şimdi yine diğer bir sorum. Deneme sınavı çözüyoruz bu sırada.
Hı hı. Evet.
Biliyorsunuz TYT, AYT ağırlıklı denemeler.
Hı hı.
Deneme sınavı çözerken diyor ki hocam nelere dikkat etmeliyim?
Evet. Şimdi hocam deneme sınavı çözerken öncelikle ÖSYM'nin saatinde çözülmeli.
Yani onu çeyrek geçe başlanmalı.
Onu çeyrek geçe. Neden hocam? Çünkü beynimiz sürekliliği seviyor. Biz her sabah erken kalkıp 10 çeyrekte denemenin başına oturursak ne olacak? Artık o bizde süreklilik haline gelecek.
Yani 12'de kalksam, işte kahvaltımı yapsam, 3'te başlasam olmaz mı?
Yok. Yok. Özellikle hocam şimdi Ramazan döneminde yeni bitti ya.
Evet.
Öğrencilerde geceyle gündüz yer değişti.
Evet, doğru.
Mesela gece ayakta kalıp ders çalışıyor, gündüz uyuyor. Peki biz bunu baktığımız zaman son bir ayımız kaldı bugün itibariyle.
Evet.
Böyle devam etti diyelim. Ne olacak? Uyku düzeni bir düzene girmeyecek ki, sisteme girmeyecek.
Evet.
Bu yüzden hocam öğrencinin kalkıp sınav saatinde denemenin başına oturması lazım bir. İkincisi, gerçek sınav modunda çözmeli. Mesela şu an kütüphaneler kapalı, biz de sınav yapamıyoruz. Öğrenci ne yapıyor? Sınavlarını evde yapıyor. Evde yaptığında ev ortamı tabii ki öğrenci rahattır.
Evet.
Ama orada o rahatlığı bir yana bırakıp masasının başında sanki kütüphanede denemesini çözüyormuş gibi çözmeli.
Peki maske olacak mı kesin?
Hocam onu şu şekilde açıkladılar. Sınava girip sınıfta yerine oturana kadar öğrenci maske takacak.
Evet.
Ama yerine oturduktan sonra maske takma noktasında zorunluluğu kaldırdı gibisinden bakan açıklama yaptı ve şunu söyledi.
Peki.
O noktada sürekli havalandırmalar yapılacak. Zaten sosyal mesafe kuralına dikkat edilerek oturacağı için öğrenciler sorun teşkil etmeyecek.
Evet.
Bu bizim için çok iyi oldu çünkü gözlük takan öğrencilerimiz bu noktada sorun yaşayacaktı.
Evet. Aslında TYT, AYT'den önce 20 Haziran'da LGS var. O güzel bir örnek olacak yani uygulama açısından.
Evet. Evet, evet.
Yine bir diğer soru. Diyor ki hocam işte bu süreçte hep evdeyiz. Annem, babam hep diyor ki oğlum, kızım ders çalış. Bana sürekli karışıyor. Benim de moralim bozuluyor. Ders çalışma isteğim kaçıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Hocam anne baba yaklaşımına gelince yani en değerli varlıkları çocukları.
Evet.
Şimdi onları da çok iyi anlıyoruz. Tabii ki çocuklarının çok iyi yerlere gelmesini istiyorlar. Ama çocuklara yaklaşırken çocuğunun sorumluluk noktasında ne durumda olduğuna bakmalı.
Evet. Hı hı.
Şimdi sorumluluk sahibi bir öğrenciye zaten gerekeni yapıyorsa üzerine bir de ya 8 saat çalıştın, işte komşunun çocuğu 9 saat 10 saat çalışıyor.
Evet.
Sen de çalış dediğinde iyi de o zaten sorumluluğunu biliyor. Zaten 8 saat çalışmış. Bu söylendiğinde ne oluyor? Daha çok strese, daha çok kaygıya neden oluyor. Ama diğer taraftan eğer öğrenci çalışmıyorsa, aksatıyorsa tabii ki söylenmeli.
Peki.
Tabii ki aile çalışmaya yönlendirmeli. Ben şurada bunu söylemek istiyorum. Yani çocuklar sınavda kötü yapsalar bile aileler onları sevmekten vazgeçmeyecek.
Hı hı.
Halen onlar için değerli olacak. Her zaman değerli olacak. Bence bu süreçte aileler biraz bunu çocuklara hissettirmeli.
Peki.
Sınavda kötü yapsan bile sen bizim için değerlisin, bizim için kıymetlisin düşüncesini çocuğa vermeli.
Peki. Şimdi bu süreç tabii ders çalışma açısından çok önemli bir süreç.
Evet,
Çünkü son kısım aslında sınavın kazanılacağı, netlerin artacağı dönem ve öyle düşünüyorum.
tabii ki.
Şimdi çevre, arkadaş, işte telefon, bilgisayar, televizyon öğrencilerin ders çalışmasını engelleyen faktörler.
Evet. Tabii ki hocam çok.
Yani bunlardan uzak durulmalı bence. Yani uzak durulunca bence başarı da artıyor.
İllaki.
Peki, şimdi öğrenci diyor ki ben deneme çözüyorum, genel deneme.
İllaki.
Bunun dışında da biraz paragrafta sorun yaşıyorum. İşte paragrafta sorun yaşamamak için Türkçe'de ne yapmalıyım?
Hocam şimdi Türkçe sorularına baktığımızda 40 sorunun büyük bir bölümü paragraftan geliyor.
Evet,
Ve paragraflar artık kolay değil. Yani artık son yıllara baktığımızda özellikle ALES tarzı paragraflar çıkmaya başladı.
evet,
Yani öğrencilerde genelde şöyle bir düşünce var. İşte ben diğer konulara çalışayım, paragraf zaten okuduğunu anlama, yaparım cepte.
evet.
Hayır, böyle değil.
Öyle değil.
Böyle değil. Yani paragrafı öğrenci son güne kadar bırakmadan çözmeli. Ha deneme çözdü diyelim. Az önce dedik ya, eksiği neredeyse gidip orayı halletsin. Eğer eksik paragraftaysa denemeye ek olarak hocam dönüp paragraf testi çözmeli. Çok önemli.
Evet, evet,
Yani sınavı kazandıran bir diğer nokta paragraf ve problemdir.
evet.
Çünkü sınavda eğer öğrenci o paragrafta hızlı çözebiliyorsa, o paragrafı anlayabiliyorsa, algılayabiliyorsa sınavda başarı sağlar.
Peki. Şimdi diyor ki hocam ben saat gece 12'de yatıyorum.
Hı hı.
İşte uykumu almam için işte sabah 10'da kalkıyorum.
Hı hı.
Uykudan fedakarlık yapmak istiyorum. İşte sabah 5-6 gibi kalkıp ders çalışmak istiyorum ama
Evet.
bazen uyandığımda gün boyu beni etkiliyor.
Bu süreçte uykudan fedakarlık etmeli miyiz?
Yani hocam şöyle, çocuklar çok yoruldu. Yani ben bunu kabul ediyorum. Çünkü bu sene bir de sorun da yaşadık. Hani Elazığ öğrenciler için konuşuyorum.
Evet.
Başta deprem, sonra virüs derken baya baya sorun yaşadık. Ama ben çocuklara hep şunu söylüyorum. Son bir ay. Yani son bir ay dişinizi sıkın. Son bir ayda hocam uykusundan da fedakarlık yapacak. Ailesiyle geçirdiği zamandan da fedakarlık yapacak.
Evet.
Hatta gerekiyorsa kendini soyutlayacak ve derse kapatacak. Yani son bir ay kendini soyutladığında, arkadaşlarıyla görüşmediğinde öğrenci bir şey kaybetmez. Aksine son bir ay çalıştıklarını unutmadan sınava yansıtacağı için bu bize başarı olarak geri dönecek.
Peki. Yine deneme üzerinden gidiyoruz.
Hı hı.
Deneme çözerken evde de olsam heyecanlanıyorum.
Evet.
Bir kısım böyle diyor. Bir kısım da diyor ki işte 135 dakikaydı, 165 dakikaya çıktı. Bu sefer sıkılıyorum. Bir kısım da böyle diyor. Sizin tavsiyeniz, öneriniz nedir?
Şimdi hocam şöyle, 135 dakikadan 165 dakikaya çıktı. Yarım saat arttı. Öğrenciler eğer burada zaten TYT hız testiydi, süresi arttı, ben artık çok iyi yaparım düşüncesine kapılırlarsa rehavete kapılırlar ve yanılırlar.
Evet.
Şimdi eğer süre uzun diye bir rahatlık sağlanırsa bu rahatlıktan dolayı paragraf sorularını da yanlış yaparlar. Çünkü böyle bir yayılarak okurlar. Şimdi hocam baktığımız zaman 165 dakika olsa da o sınavda eğer öğrenci düzenli olarak deneme çözmüyorsa yetiştiremez.
Evet. Yetiştiremez. Evet.
165 soruyu da yetiştiremez. O yüzden süreye takılmadan, öğrenci süreye takılmadan ne yapacak? O düzenini bozmayacak.
Peki. Şimdi hocam diyor ki yani biz bir denemede fazla yapıyorum ama bir denemede az yapıyorum.
Evet.
Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Moralim bozuluyor diyor öğrenci.
Şimdi <laughs> aynen hocam. Hatta şöyle stres yaptıkları için deneme çözmeyen öğrenciler var.
He, evet.
Ne diyor? Ben çözüyorum, moralim bozuluyor, netlerim düşüyor. Bu yüzden moralimi bozmamak için ben zaten eksiklerimi de biliyorum. Bu yüzden tutup ne yapıyorum? Ders çalışıyorum, soru bankasından gidiyorum. Yani hocam biz moral yükseltmek için deneme çözmüyoruz. Ben öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Deneme şu an bizim için amaç değil. Bizim amacımız da o denemede yüksek değil, yapmak değil. O yüzden deneme şu an bizim için bir araç. Ne yapacağız? Denemeyi çözeceğiz. Ne kadar düşük olsa da şunu yapacağız. Yani ben burada kaç konuda eksiğim olduğunu fark ettim ve gidip kaç konudaki eksiğimi kapattım.
Evet.
Ya da ben burada kaç farklı soru tipi gördüm. Ne kadar yeni bilgi öğrendim.
Evet. Yani yapamadığı, evet.
Olaya böyle bakmalı. Evet.
Yapamadığı denemeden ders çıkarıp eksiklerini tamamlamaya yönelik çalışmalar yapmalı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Yani şimdi hocam ben şunu da eklemek istiyorum.
Peki.
Amaç eğer mutlu olmak olsaydı ne yapardık son dönemde? Tutup bu birazcık seviye olarak düşük kitapları çözerdik.
Evet.
Full çekerlerdi değil mi? Mutlu olurlardı, moralleri yükselirdi. İyi de bizim amacımız öğrencinin mutlu olması, moralinin yükselmesi değil ki.
Evet.
Amacımız öğrencinin eksiklerini görerek bu eksiklerini gidermesi.
Peki.
Şimdi diyor ki bir grupta düzenli ders çalışıyorum ama netlerim artmıyor. Ne yapmalıyım?
Net artmayı hani böyle bir kitap bitirdim, hadi netim artsın, hemen artsın diye bir yanılgıya kapılırlarsa stresten yapamazlar.
Evet.
Bu defa ne yaparlar? İyidir mesela öğrenci hocam, mat 1 için konuşuyorum mesela. Soruyu çözer ama denemede aklı nette olduğu için acaba netim ne kadar artacak düşüncesine kapıldığı için işlem hatası yapar, yine yanlış yapar.
Peki.
Hatta stresten o paragrafları anlayamaz, yine hata yapar. Yorum sorularında hata yapar. O yüzden hocam yani netim artmıyor, hadi netim artsın, işte şu kadar süre kaldı, ben halen bu netteyim, arkadaşlarım bunu yaptı, ben şuradayım. Yani şu düşünceleri bir yana bırakmalı. Sadece şu an şuna odaklanmalı. Son bir ayım var, elimden geleni yapmalıyım, tekrarlarımı yapmalıyım. Ondan sonrası nasip kısmet, yani tevekkül devreye girmeli ki öğrenci eğer gerçekten ders çalışıyorsa vicdanı da rahattır.
Evet.
Bu süreçte de o vicdan rahatlığıyla başarıya gider.
Peki. Hocam yine önemli bir soru. Diyor ki hocam bir hafta içerisinde mesela 7 günde 4 gün ders çalışıyorum ama 3 gün çalışamıyorum veya hiç yüzünü bile açmıyorum kitabın. Verimli ders nasıl çalışılır? Buyurun hocam.
Şimdi hocam şöyle, yani bir gün tutup da 9-10 saat çalışıp diğer gün az çalışıyorsa bu öğrenci başarıya gidemez. Bizim için önemli olan süreklilik ve devamlılık.
Evet. Evet.
Yani artık öğrencinin böyle 3 gün 4 gün ders çalışmasını bir yana bırakın, bir gününü bile boş harcamamalı. Hatta o gün içinde bir saatini bile boş harcamamalı. Yani şu an sınava hazırlanan bir öğrenci günlük 8 saat düzenli ders çalışmalı. Ha, diyelim evet, hatta diyelim şöyle bir olumsuzluk oldu.
8 saat.
İşte o gün tam çalışamadı, o gün tam kendi veremedi, işte ekstrem bir durum oldu falan filan derken bile hocam yani günlük 6 saatin altına düşmemeli.
Evet.
Son bir ay kaldı, sayılı günlerdeyiz artık.
Peki.
O yüzden hocam o düzeni, devamlılığı sağlamalı.
Evet. Peki bu seneki sıralamalar nasıl olur? Hani bir tahmininiz var mı yoksa sınavdan sonra mı belli olur?
Şimdi hocam net tahminde bulunmak doğru olmaz ama şöyle bir durum var.
Evet, evet.
AYT'de belirleyici olan konular çıkartıldı.
Evet.
Yani en çok sorunun çıktığı bölüm, işte limit, türev, integral. Bunlar hocam matematik için konuşuyorum. Yani mesela bunlardan çok fazla soru çıkardı. Ve bunlar genelde belirleyici olurdu.
Evet.
Şimdi bunlar çıktığı için hocam oynamalar olacak. Mesela o derecelik grup genelde bunu sene başında bitirdi.
Hı hı.
Zaten farkı burayla atmayı düşünüyordu. Şimdi o kısım çıkartılınca artık öğrenciler şunu düşündüler. Zaten zor olan konular çıktı. O zaman ben ne yapacağım?
Evet.
Kalan konularda madem ki bu sene böyle bir fırsatım var, böyle bir imkanım var.
Kalan bölümü daha iyi çalışacağım, daha iyi değerlendireceğim bu süreci ve daha iyi yapacağım. Yani bu konular çıktıktan sonra bile çalışma saatini 2 katına çıkartan öğrenciler oldu.
Evet.
Sırf bunu kullanmak için.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Şimdi verimli ders çalışmadan, nasıl deneme çözmeliyizden, tekrarlar, bunlardan bahsettik hocam.
Rica ederim hocam. Evet.
Tabii yine güzel bir programın da sonuna geldik hocam. Size teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Bu aşamada, bu süreçte son sözleriniz öğrencilerimize neler olur hocam?
Evet. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, zor bir yıl geçirdik. Zor bir süreçten geçtik. Ama bu önümüze çıkan yolumuzdaki engeller lütfen sizi hayalinizden saptırmasın, sizi vazgeçirmesin. Ben Mevlana'nın sözüyle kapatmak istiyorum. Mevlana şunu söylüyor. Diyor ki ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir. Eğer arkadaşlar ayağınıza çok fazla diken batıyorsa gül bahçesine yaklaşıyoruz demektir. Sizden ricam lütfen son bir ayınızı çok verimli değerlendirin. Bu bir ay bizim için çok kıymetli ve bu süreci verimli değerlendirip beraber başarıya yürüyelim inşallah.
Peki hocam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam, ne demek.
Değerli arkadaşlar, yine bugün önemli bir konuğum, önemli bir isim, rehberlikte uzman, rehberlik koordinatörü Sayın Berivan Alt hocamla birlikteydik. Amacımız, isteğimiz ve dileğimiz sizlere maksimum derecede faydalı olabilmek arkadaşlar. İnşallah sizler de bu süreci güzel bir şekilde geçirirsiniz. Sınavda da başaracağınıza inanıyorum. Allah'ın izniyle. Allah yar ve yardımcınız olsun. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.